Emekli Emniyet Müdürü Ömer Güneş, ortaokul yıllarında öğrendiği çavdar sapı saman tekniğiyle ürettiği eserlerini öğretecek yeni nesiller arıyor.
bin dokuz yüz altmış senelerindeki ortaokul yıllarında resim ve el işi öğretmenimiz tarafından gösterilen e, boyası olmayan, boya alma imkanı olmayan çocukların yapabileceği çavdar sapından resim yapmayı, motif yapmayı öğrendim. Bugüne kadar da altmış beş senedir geliştirerekten e, bu işe devam ediyorum. Şu anda emekli emniyet müdürü olaraktan yaptığım eserleri eşe, dosta, makam sahiplerine sunaraktan e, bundan mutluluk duyuyorum. E, benden sonra yapacak e, torunum var. Onları e, yetiştirmek için gayret gösteriyorum. E, çünkü Türkiye'de bunu yapabilecek başka bu çağda bu imkanları olacak kişileri göremiyorum. Netice olaraktan bin dokuz yüz doksan ikiden bu yana emekliyim. beş sene önce de sergi açmıştım. Orada da bir sürü eserlerim e, ortaya çıkmış idi. Şu anda da e, depoda muazzam şekilde bir birikme var. Önümüzdeki e, günlerde bir sergi açmayı planlıyorum. E, Çavdar sapı İç Anadolu'da en çok ekilen ve Sivas'ta en çok ekilen bir bitki ve çavdar sapında fosfor olduğu için uzun yıllar parlaklığını muhafaza ediyor. Onun için de böyle resim yapmaya müsait elastiki bir yapısı var. Ben Sivas'ta olduğum için çavdar sapını oradan temin ediyorum. Ee, başkalarının temin etmesi biraz e, çok zor göründüğü için kimse uğraşmıyor bu konuyla. Ben de e, oradan aldığım çavdarları kendime göre e, düzenleyerekten e, göze hoş gelen resimleri e, tablolara dökmek suretiyle e, çalışmalarımı sürdürüyorum. E, bundan da mutluluk duyuyorum. Hobi olaraktan devam etmeyi planlıyorum. E, tarladan temin edilen çavdarlar e, önce kökleri ve başakları kesilip bir sap haline getiriliyor. Bunları çalışma yapmadan önce ıslatılıp e, düzelttikten sonra ütülemek suretiyle bir e, düzgün hale getirilip yapacağınız motifin üzerine yapıştırmak suretiyle e, daha sonra bunları da keserekten tablolara yerleştirmek e, üzere bir eser ortaya getirmeyi çalışıyorum. Renklendirici anilin denilen bir boyayla uzun süre kaynatmak suretiyle renk elde ediliyor. Onu da tablolara yansıtıyorum. Evde küçük bir odada kendime bir ortam hazırladım. Burada belli boş zamanlarımda çeşitli resimler yaparaktan, motifler yaparaktan vaktimi değerlendiriyorum ve bundan da mutluluk duyuyorum. Benden sonra e, yapacak kişileri arıyorum ama bulamıyorum. Onun için de istekli olanları e, bekliyorum. Kendileriyle bu konuda çalışmayı istiyorum.